Selena, öğle yemeği.
Geliyorum.
Ne kadar da tatlı bir kedicik. Merhaba, benimle fare kovalamak ister misin acaba?
Böyle biriyle kim tanışır? Onu korkuttun, gördün mü?
Asıl sen korkuttun, nasıl anlamıyorsun ki bunu?
Tabii sen hayal kurmaya devam et.
Miata, ne oldu? Miata, ne oldu canım? Buraya nasıl geldiniz? Sizi televizyonda izliyordum.
Evet, izlediğini gördük aslında.
Garip bir şey yok, bazen olur. Farklı evrenlerden iki insan karşılaştığında birbirini görebilir. Çizgi filmler başka bir evren mesela.
Ne? Çizgi filmler başka bir evren mi?
Bazıları evet, bazıları hayır.
İçimde tuhaf bir his var.
Nasıl bir his? Bize söylesene.
Kötü bir şey olacak gibi. Umarım öyle olmaz.
Umarım ne olmaz.
Ben de mutfakta Bayan Delight'la çizgi film izliyordum. Eğer evrenler çarpışsaydı o da televizyondan çıkabilirdi.
Evet, bu olabilirdi. Hadi bakalım, bayanla tanışmamız gerek o zaman.
Kesinlikle Bayan Delight'ın burada olmasını istemezdim. Gidip bakmayacağım o yüzden.
Niye, bayanın neyi var ki?
Peki bunu nasıl söylesem? O çok korkunç.
Korku filmlerinden korkuyor musun?
Hayır, çünkü televizyonda olduklarını biliyorum ama burada gerçek hayat var, anladın mı?
Hadi beraber gidelim o zaman.
Peki, ancak hep birlikte gidersek olur. Ekranda yok o. Onu bulmamız gerek. Annem yatak odasında, ona her şeyi anlatmalıyım. Anne!
Anlamıyorum. Beni fark etmediler mi yoksa görmezden mi geldiler?
Bekleyin, önce annemi uyaracağım. Sonra da arkadaşlarımdan yardım isterim. Bu arada siz de yorumlara bakın. Arkadaşlar, Bayan Delight'ın nerede olduğunu gördüyseniz yorumlarda bana bildirin lütfen. Anne, bir şey duydun mu sen?
Bir şey mi dedin?
Hı hı, yani duymadın. Anne, iki evren çarpıştı. Ve bir çizgi film karakterini duraklatırsam bizim gerçekliğimizde belirir. Her şeyi doğru anladıysam.
Bu sonuca nasıl vardın?
Oturma odasında çizgi film izliyordum ve bana yemek yememi söyledin. Çizgi filmi durdurdum ve yemek yemeye gittim. Geri döndüğümde odada çizgi filmden iki kişi gördüm. Buna inanabiliyor musun?
Bu gerçek olabilir mi?
Gel içeri.
Çok tatlılar.
Ama bir sorun daha var.
Ne sorunuymuş o?
Mutfakta yemek yerken bir korku çizgi filmi izliyordum.
Selena, korku filmi izlemene izin vermiyorum. Çocuklar kolayca korkup kabuslar görebilir.
Anne, şu anda bundan bahsetmiyorum.
Selena, evde başka biri mi var?
Öyle görünüyor. Ekranda yok ama onu evde de görmedik.
Selena, o kişinin kim olduğunu sorabilir miyim? Söylesene.
Bayan Delight.
Ah, ben öyle birini tanımıyorum. O korkunç mu?
Kesinlikle.
Peki ne yapacağız? Onu aramaya mı gidelim?
Evet ama beraber gitmeliyiz.
Dogday, telefonunu bana ver. Gençler, eğer bizimleyseniz, bize yardım etmek istiyorsanız, henüz abone olmadıysanız abone olun lütfen. Videonun biraz altına bakın, abone düğmeniz ne renk? Kırmızıysa hemen şimdi gri olsun. Bu gerçekten çok önemli. Lütfen, size güveniyorum çocuklar. Ve sizi bekliyorum. Bu korkunç. Çocuklar Bayan Delight'ın evimizde olduğunu söylüyor ve bizi gördüğünü. Çocuklar, nerede o peki?
Peki nerede?
Bilmiyorum. Kimse bir şey söylemiyor.
Çocuklar, katılmanız bize gerçekten yardımcı oluyor. Bize mesaj atın ve yorumlarınızın sadece Selena tarafından değil, çizgi film karakterleri tarafından da okunduğunu bilin. Şimdi Bayan Delight'ın nerede olduğunu yazın ve abone olun.
Evet. Ne? Mutfakta mıydı yani? Biz onu fark etmedik. O bizi gördü mü?
Bekle, nazik olmalıyız. O bizim misafirimiz. Korkunç olsa bile.
Hah! Anne hiç gözünü kırpmıyor mu?
Belki de bizimle aynı anda göz kırpmıyordur. Merhaba, sizi evimizde görmekten mutluluk duyuyoruz.
<sighs>
Her şeyi duydum. Tamam. Bu bizim ilk deneyimimiz. Sanırım sen de başka bir evrende olmaya alışkın değilsin, öyle değil mi?
Evet, önemli bir şeyden dikkatini dağıldı. Birinin peşinden koşuyordun.
Evet öyleydim ama senin peşinden koşacak kadar dinlenmiştim. Bayan Delight, seninle saklambaç oynayalım mı acaba? Biz saklanalım, sen de bizi ara, ne dersin? Selena, sence de çok iyi değil mi?
Tamam,
Güzel. Benden korktuğunuz sürece mutlu olurum. Benden korkuyor musunuz?
güzel.
Kesinlikle çok korkuyoruz.
Çok korkuyoruz.
Bir dakikanız var. Tamam, hadi gidelim, hadi.
Dolaba saklanacağım.
Kanepenin altına gireceğim.
Bize zaman mı kazandırmak istiyorsun? Neden saklambaç oynuyoruz?
Onları televizyona nasıl sokacağımı öğrendim.
Nasıl?
Televizyonu durdurduğunu söylediğini hatırlıyor musun? Sadece kumandaya geri dönüp oynatma tuşuna basmamız gerek.
Doğru.
Evet, sen git üstte saklan, ben dolaba saklanayım. Eğer şanslıysak o da yanımızdan geçer. Sonra dikkatlice dışarı çıkıp kumandaya giderim.
Tamam.
Aa, bu beni ne kadar heyecanlandırıyor. Önce dolaba bakalım.
Aman tanrım, ya onu bulursa ve tüm plan başarısız olursa? Aman tanrım, ikinci kapıyı açmak üzere ne yapacağım, ne yapacağım? Ah, şöyle yapayım. Guk guk.
Biri benimle mi oynuyor? Ne kadar ilginç. Merhaba. <gasps> Selena, işe yaradı. Televizyonda o. Hadi diğerlerini tekrar televizyona davet edelim.
Ha?
Çocuklar dışarı çıkın, Bayan Delight gitti.
Ha? Vay, vay canına.
O gerçekten çok korkutucuymuş.
Seni duyabiliyorum. Çok iyi duyuyormuş. Evet arkadaşlar, artık eve gitme vakti geldi.
Sizden küçük bir iyilik isteyebilir miyim? Kedinizle tanışabilir miyim? Çok tatlı.
Elbette, kediler buraya. Bunlar her yerdeler. Kimseye huzur vermiyorlar.
İnsanların ona neden fare dedikleri çok garip. Tek bir fare bile yok burada. Hani fare?
CatNap burada nasıl fare olabilir? Acıktıysan gidip buzdolabına bak.
Aç değilim. Sadece fareler benim tutkum, anlamıyor musun?
Bu benim kız kardeşim Bingo. Evet, şimdi annemlerdeyim.
Az önce evdeydin. Oraya nasıl bu kadar çabuk geldin?
Buna inanamayacaksın. Siren kafası bizi buraya yıldız gemisiyle getirdi ve uzayda uçtuk.
Ah, tabii ki sana inanmadım. Hiç kanıtın var mı? Filme falan aldın mı?
Kanalımda izlemedin mi? Ben her şeyi çekerim. SS Show, Espanyol kanalı.
Henüz izlemedim. Şimdi izleyeceğim. Güle güle.
Çocuklar, Sasha'nın bir YouTube kanalı olduğunu biliyor muydunuz? Kanalında süper harika videoları var. SS kanalına gittiğinizden emin olun ve videoları kaçırmamak için abone olun. Gerçekten kanalı çok eğlenceli. Tüm bölümleri izlemek için kesinlikle abone olun. Harika, ben de uzaya gitmek istiyorum. Çocuklar, bu videoyu izledikten sonra SS Show Espanyol kanalına gittiğinizden ve tüm videoları izlediğinizden emin olun. Kesinlikle.
Sasha acele et, bunu görmelisin.
Neyi görmeliyim? Yine ne oldu?
Bir fare arıyordum, tık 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 diye bir fare bir şey buldum. Sonra bam, bir video çıktı ortaya.
Peki tamam, biraz çay yapacağım.
Ne çayı, video önemli, hadi.
Tamam, hadi gidip bakalım.
<laughs> Bluey bebeğim, ne oldu? <laughs> Az önce bilgisayarda ailemi gördüm. Bingo, kız kardeşim ebeveynlerimi arıyordu ve ebeveynlerim Alex ve Arina onları kurtardı. Sonra video sona erdi. Başka bir şey başladı. Çok üzüldüm. <laughs> Çok üzüldüm.
Ama ağlıyorsun, bu iyi bir haber. Ebeveynlerin, onlar özgür, her şey yolunda. Öyle değil mi?
Ama nerede olduklarını bilmiyorum. Ve video kayboldu.
Bekle, şimdi bulacağız. Kenara çekil hadi.
İşte fare. Bu yine başka fareymiş. Hala anlamıyorum. Of, alış şuna.
<gasps> Ah, işte burada. Bazı tanıdık yüzler.
Elimizde ipucu olması çok iyi bir şey. Ebeveynlerin mesajı görmesi için yorumlara yazalım.
Ama çok uzun zaman alabilir bu.
Peki o zaman onları ararız. Maalesef telefonlarını belirtmemişler ama sorun değil, yorum yazalım. Beklerken de arkadaşını ararız. Alo, Selena?
Merhaba.
Merhaba Selena. Arina Dans Hikayeleri kanalını biliyor musun?
Tabii ki biliyorum. Arina benim arkadaşım.
Harika, lütfen Arina'yı ara. Bluey'nin ailesinin nerede olduğunu bilip bilmediğini ona sormalısın.
Sasha, tüm videolarını izledim. Artık biliyorum. Bayan Delight, Bluey ve CatNap hakkında her şeyi öğrendim. Abone de oldum. Şimdi Arina'yı arayacağım. Seni sonra ararım, tamam mı? Benim aramamı bekle lütfen Sasha. Hadi Arina, cevap ver. Ah, tamam, babasını arayayım.
Alo.
Merhaba Alex amca, ben Selena. Yani SelenaSun Show kanalı.
Ah, Selena, nasılsın?
Teşekkürler, iyiyim. Ama şu yüzden aradım seni. Kız kardeşim Sasha Bluey ile yaşıyor. Bluey yanlışlıkla dijital sirkle birlikte ışınlanıp Sasha'ya ulaştı. O nasıl geri döneceğini arıyor. Ailesini arıyor. Sizin videonuzda anne ve babasını görmüş.
Evet, onları kurtardık.
Neredeler peki? Nerede yaşadıklarını biliyor musun?
Biz bilmiyoruz ama yorumlara Bluey'in onu aradığını yazabilirsin. Ailenin ve onun nerede olduğunu bilen birileri çıkacaktır bence. Yorumlara yazarlar. Bu eminim izleyenlerin ilgisini çekecektir.
Harika fikir Alex amca. Hoşça kal. Çocuklar, hep birlikte bu videoyu beğenelim. Bunu tüm arkadaşlarımıza gönderelim. Bluey'nin ailesini bulmasına yardım edelim. Onları kesinlikle bulacağız.
Merak etme, onları bulmaya çok yaklaştık. Selena arıyor, eminim iyi haberleri vardır.
Merhaba Sasha.
Merhaba Selena. Öğrendin mi?
Öğrendim. Onlar da nerede olduğunu bilmiyorlar. Sadece onlara yardım etmişler. Hepsi bu. Ama onlar inanıyorlar ki tek çıkış yolu videolarının altına bir mesaj yazmak. Çocuklardan paylaşmalarını istemek bu videoyu.
Bunu zaten yaptık. Oturup bekliyoruz. Henüz kimse yazmadı.
Ama İspanya'da yaşadıklarını biliyoruz.
Bu bizi çözüme yaklaştırıyor. İspanya'daki çocuklar Bluey'i tanıyorsanız yazın.
Yaşasın, Bingo yazdı. Bekliyor olacaklar Madrid otobüs terminalinde. Sasha, Sasha, söyle bana ne kadar sürede giderim?
Bekle bekle. Bunun bingo olduğundan emin misin? Kim yazdı acaba?
Bingo değil mi sence?
Asla bilemezsin. Belki biri şaka yaptı. Yaz, telefon numarasını yazmasını iste. Peki cevap verdi mi?
Henüz değil.
Sana onun olamayacağını söylemiştim, değil mi?
Yaşasın, bir telefon numarası var. Alo, Bluey sen misin?
Hayır ama şu an benimle.
Alo, Bingo, gerçekten sen misin? <laughs> Bluey, beni bulmuşsun. Nasılsın? İyi misin? Seni çok özledim. Merak etme, arkadaşlarım Sasha ve CatNap yardım etti. CatNap mi? O da mı senin arkadaşın? Uzun bir hikaye ama tüm hikayelerimizi izleyebilirsin. SS Show Espanyol kanalındaki hikayeler. Ve sen de şu adrese gitmeyi unutma. Tüm maceralarımızı orada izleyebilirsin. Tamam mı?
Selena kanalda bir portal yayınlanacak. Maceralarımıza devam edebileceğiz biz de, değil mi? Beni unutma ve ziyarete gel. Seni özleyeceğim.
Ben de seni özleyeceğim. Catnap'e selam söyle. Tüm maceralarınızı izleyeceğim. Hoşça kal.